Bir gorilin bir kamyonu arkadan ittiğini gören herkes şok olmuştu. Tüm gücünü kullanarak kamyonu çalıştırdı. Ama Charlie onu orada bırakıp gitmişti bile. Tam o sırada arkadan bir bisiklet geldi. Goril adamın bisikletini alıp kamyonun peşinden koşmaya başladı. İnsanlar daha önce böyle bir goril hiç görmemişti. Bisikletin ziline basarak Charlie'nin dikkatini çekmeye çalıştı. Ama o herif kendi dünyasına dalmıştı. O sırada kamyon ani fren yaptı ve hızla gelen goril çarpıp içeri düştü. Charlie hala ne olup bittiğinden habersizdi. Birden kamyonun lastiği patladı. İnceleyince anlaşıldı ki tüm lastiğin değişmesi gerekiyordu. Charlie tüm aletleri çıkardı ama bir tane bijonu bile sökemedi. Öte yandan goril de sinirden kafayı yemek üzereydi. Charlie yoldan geçenlerden yardım istedi ama kimse aracını durdurmadı. Sonunda mecburen goril lastiği değiştirmek zorunda kaldı. Tornavidayı çevirirken içinden "Keşke konuşmayı bilseydim de şu insana birkaç küfür edip rahatlasaydım" diye geçirdi. Zor bir çalışmanın ardından tekrar kafesine döndü. Ama bugün dinlenmek kaderinde yoktu. Çünkü Charlie bir benzin istasyonunda yakıt aldıktan sonra fakir olduğunu hatırladı. Cebinde 5 kuruş yoktu. Tam o sırada karşısına dans eden bir sokak sanatçısı çıktı. Hemen kendi goriliyle oraya gidip gösteri yapmaya başladı. Charlie gorile dans ettirdi. Hatta Nora Fatehi gibi kıvırtmalar bile yaptırdı. Sonunda insanlar gorile bolca para verdi. Charlie hem benzinin parasını ödedi hem de kalan parayı cebine attı. İleride tehlikeli bir orman vardı. Yol çok kötüydü ama Charlie hızını azaltmadı. Bu yüzden gorilin kafası kafese çarptı ve bayıldı. Gorilin halini gören Charlie paniğe kapıldı. Hemen onu bir sedyeye yatırıp sarhoş bir doktora götürdüler. Doktor önce elektrik vererek onu uyandırmaya çalıştı. Ama goril artık pes etmişti. Bu kez doktor eline iki ayak uzunluğunda bir iğne aldı ve gorile sapladı. Acıdan gorilin ruhu bile geri döndü. Ama goril artık dayanamayacak hale gelmişti. Doktora saldırıp onu dövdü ve ormana kaçtı. Fakat orada da insanlardan kurtulamadı. Davetsiz misafir gibi bir düğüne dalıverdi. Karşısında bu kadar insanı görünce başı döndü. Hemen oradan kaçtı ama köy halkı peşine düştü. Koşuşturma sırasında ayağa kaydı ama yanlışlıkla bir ağacın tepesinde oturan vahşi bir gorilin üstüne düştü. Mahallenin serserilerinden biri bu tehlikeli hayvanı da sirkten kaçmış sanarak yanına yaklaştı. Ama bir tokatla tüm köy akıllandı. O sırada Charlie kaybettiği gorili düşünerek çişini yapıyordu ki birden iki goril birden karşısına çıktı. Bunu gören Charlie işini bile bitirmeden oradan kaçtı. Vahşi goril sirk goriline meydan okudu ama zavallı sirk gorilinin hiç dövüşe niyeti yoktu.